Hepinize yeni bir videodan daha merhaba. Bugün çok heyecanlıyım ve çok mutlu olduğum bir gün. En yakın arkadaşım Buse var biliyorsunuz. Ve bugün Buse'nin sözü var. Ee, heyecanlıyım gerçekten. Böyle bayağı hazırlık falan yaptık. Aslında dün videoyu üç kere başlatmayı denedim. Ama o koşturmaca içerisinde videonun devamı gelmedi. O yüzden ben de bugün tekrar videoyu başlatıyorum. İnşallah bu videonun devamı gelir. Geleceğini de düşünüyorum zaten. Dün Buse'lerle falan bayağı hazırlık yaptık. Yaprak sarması yaptık. Onlardaydım. Sonra birkaç işimiz vardı. A V M'ye gittim falan. Geldiğimizde de Ahsen'le beraber. Bu arada Ahsen gerçekten muhteşem yardım etti ve eli çok becerikli. Ahsen'le bence muhteşem yemek tarifleri çekebiliriz diye düşünüyorum. Magnolia yaptık. Bayağı fazla yaptık. Tam dört ölçü yaptık. Ben magnolia tarifini verecektim ama gerçekten artık bitmiyordu. Bitmediği için de videonun da devamı gelmedi. Ama çok güzel oldu magnolialar. Gösteriyorum. Şöyle plastik kaplar almıştım. Direkt tek kullanımlık değil aslında, yıkanabilir, bayağı kalın. Böyle bunların üzerlerini de şimdi değil Buse'lerde süsleyeceğim. Öyle dün işte magnolia yaptık. Şimdi ben kereviz salatası yapacağım ama marketin azizliğine uğradım. Şu getirdikleri kerevize bakar mısınız? Üç tane söylemiştim, iki tane getirdiler. Neyse kereviz bekliyorum. Şöyle yeşil elmalı falan bir kereviz salatası yapacağım. Kereviz salatasından sonra duşa gireceğim ve kuaföre geçeceğiz. Buse'yle kuaförde buluşacağız. Ondan sonra Buse'lere geçeceğiz. Makyaj vesaire yapacağız. Hazırlanacağız. Bu arada ay tekrar böyle sürekli açıklama yapıyorum. Bu arada söz ve nişanı bir arada olmayacak. Nişanı ayrı yapacağız. O yüzden bugün çok da fazla abartmak istemiyoruz. Ne Buse çok abartmak istiyor ne de bizler çok abartmak istiyoruz. Bir, bir buçuk ay sonra da böyle bir nişan hazırlığımız, artık kıyafeti, organizasyonu falan derken bizi gerçekten Buse'yi ve bizi çok yoğun günler bekliyor. Ama gerçekten sonu çok güzel. Ben Buse adına çok mutluyum. Yani bugün de gerçekten heyecanlı uyandım. Direkt Buse'yi aradım. Bu hazır mı? Şu hazır mı? Şunu yaptım mı? Bunu yaptım mı? Buse diyor ki sakin ol. Ben de dedim ki sakin olamıyorum. Yani her şeyin bitmesi lazım. Diyor ki sen kendi diyor nişanında diyor akşamüstü duş aldın. O kadar rahattın diyor. Beni diyor rahat bırak. Ama ben hiç rahat değilim. Yani Buse adına her şey böyle çak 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 olsun istiyorum. Öyle. Kereviz salatasını yapacağım. Bu arada biz nişandan sonra da akşam Mersin'e geçeceğiz. Ve bir gece Mersin'e kalacağız. Ertesi günde şöyle bir denize falan girelim istiyoruz. Bu hafta gerçekten dediğim gibi çok yoğun ve yetişti. Yani böyle koşuşturmacalı bir hafta geçirdik. O yüzden bir günde şöyle yazlıkta dinlenelim istedik Tolga'yla. Ben kerevizi bekliyorum. Kereviz geldikten sonra hemen size bir kereviz salatası yapalım. Ondan sonra ben duşa gireyim ve kuaföre geçelim. Mecburen bu kerevizi de yapacağım. Neyse yeşil elma da koyacağım içine. Çoğalır diye düşünüyorum. Şöyle bir kerevizi bir keselim. Allah'ım bugün sınanıyorum ya Rabbim ya.
Mm-mm. Kokmuyor ama. Of. Başa sarıyoruz, markete arıyoruz. Başka marketi. Kerevizin mevsimi mi değil acaba? Bunu güvendiğim bir marketin yapması beni çok üzdü. Alo, e, kereviziniz var mı acaba? Var. E, üç adet alabilir miyim? E, bir, birkaç şey daha söylemem gerekiyor mu getirmeniz için? Tamam, incir olsun. İncir de gönderin. Çilek de gönderin bir adet. Bir de rulokat var mı? Rulokat da gönderin. Tamam, hallettim. Hatta iyi oldu bu. Çileği falan unutmuştum. Üzerlerini süsleyecektim çünkü. O yüzden çilek falan da geliyor. Onları da halledelim. Ve bitsin. O kadar kötüydü ki mecburen kerevizleri atmak durumunda kaldım. Yeşil elmalı hiç yemedim. O yüzden yeşil elmalı tarif buldum. Aa, bir dakika bir dakika. Dereotu da unuttum. Benim bu market şeyim ne olacak? Alo ablacığım, siparişe bir adet de dereotu ekleyebilir misiniz? Tamam, teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar. İyi, tamam, tarif okey. Şunları hemen hazırlayayım. Ondan sonra market siparişimiz gelsin. Başlayalım artık. Tata! Bizim evin orada bir böyle bakkal gibi market aslında. Tam market de diyemiyorum. Ama sebzesi o kadar güzel ki incir söyledim. Neyse, bunu akşam yazlığa götürürüz, yoksa bozulur bu burada. Allah! Çok güzel ya. Bir tık pahalı biliyor musunuz o markette ama yani meyve sebzesi muhteşem. Çilek söyledim, şimdi üstünü süslerim buselerde. Evet, şükürler olsun ki düzgün bir kereviz geldi. Çok şükür. Hem de üç adet. Dereotunu da yıkayalım. Bunların hepsini şimdi hallediyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum çünkü artık bekleyecek vaktim kalmadı. Tolga da su falan alıyor. Böyle bardak sulardan. O yüzden hemen bunları hazırlıyorum ve çıkıyoruz artık. Şimdi şunları hemen keselim. Ve şöyle soyuyorum. Kerevizleri şu şekilde soydum. Sanırım bu kereviz de çok iyi değil ama yapacak hiçbir şey yok. Hemen yıkıyorum ve rendelemeye geçiyorum.
Şimdilik bu kadar kereviz rendeledim. Hemen kabuğuyla beraber yeşil elma da rendeliyorum. Rende makinesi ihtiyaçmış şu an fark ediyorum. Şöyle hemen limon sıkıyorum. Ve karıştırıyorum. Biraz suyunu bıraksın. Ondan sonra yoğurdun içine koyacağım. Sıkıp. Şimdi yoğurdu hazırlayalım. Şimdi şöyle yarım kilo süzme yoğurt koyacağım. Çok sarımsaklı olsun istemiyorum. O yüzden böyle iki büyük diş koyacağım. Bu da yeterli olur diye düşünüyorum zaten. Sarımsaklar da okey. Hemen içine atıyorum. Zaten tuz ilave ettim. Hemen dereotunu yıkıyorum. Ve içine dereotu doğrayacağız. Ve küçük küçük doğruyorum. Ve hazırladığımız yoğurdun içine de dereotlarını atıyorum. Bence biraz daha böyle normal yoğurt karıştırmam gerek içine. Bu süzme yoğurt az olacak gibi. Biraz da şöyle normal yoğurt ekliyorum. Evet. Mayonez ekliyorum. Direkt kapağını açtım. Şimdi şöyle hazırladığımız karışımı bir karıştırıyorum. Süzme yoğurdun açılması gerekiyor. Hemen kerevizlerin suyunu sıkalım ve karıştıralım. Böyle daha büyük bir kap çıkardım. Şimdi şu kerevizleri alalım. İçine alıyorum. Şimdi şöyle karışımımı da döküyorum içine. Ve karıştırıyorum. Şöyle size göstereyim. Oranına da bakarız. Ben biraz daha tuz atacağım.
Bence iyi yoğurt ve kerevizin oranı. Şu an öyle görünüyor. Tolga geldi, şimdi tattıracağım. Bu da hazır. Şöyle yapalım. Hemen bir duşa girdim ve çıktım. Selam. Bakın ama kucağıma bir bakın. Magnolia taşıyorum. Önce Buse'lere gideceğiz. Buse'lere bunları verdikten sonra Tolga su falan da aldı dediğim gibi. Onları bir vereceğiz. Ondan sonra biz Buse'yle beraber kuaföre geçeceğiz. Bu arada evden gerçekten nasıl çıktığımı bilmiyorum. Çok fena çıktım. Bir yandan valiz hazırlıyorum, bir yandan çıkmaya çalışıyorum, bir yandan kerevizi paketliyorum, kahve makinesi koyuyorum. Hiçbir şey unutmadım inşallah.
Ama gelişme var.
Ama gelişme var değil mi?
Var.
Camda bunlar. İki tanesini de şuraya koyduk. <laughs>
Artık onlar göz hakkı olur mu?
Tolga dün yedi.
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
Lütfen, arkadaşımın sözü var. Bir tanesini bile vermem. Neyse geçiyoruz şimdi. Şunları Buse'ye verelim. Ondan sonra da kuaföre geçelim. Bu arada Erdem Yazlık'a geçeceğiz. Ben düz bir fön çektireceğim. Buse de gerçekten Buse'ye çok yakışıyor. Dalgalı bir fön çektirecek. Ondan sonra Buse'lerle hızlı bir şekilde hazırlanacağız. Evet, fönü çektirdik. Şimdi Buse de çektiriyor. Bu arada saat yediye geliyor ve çok az bir vaktimiz kaldı. Hemen eve gideceğiz. Belki hazırlık kısmını çekemeyebilirim. Ama mutlaka son halimizi zaten göstereyim.
Ben yaptım.
Bu arada fönden sonra bir takipçim evleniyormuş. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Canım gelinim.
Gerçekten var.
İstemem var birazdan. Evet. Teşekkürler.
Biz eve geldik ve hemen hazırlandık. Ya ben hazırlandım. Buse makyaj yapıyor. Cansu var. Aslında daha önce vlogda bir kere karşılaştınız bu ekiple.
Tanıştık diyelim.
Evet. Değil mi? Evet.
Şöyle bir merhabalaştık.
Ee, size çok komik bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi Cansu'ya makyaj yapacağım. <laughs> Cansu dedim emin misin? Evet dedi, eminim. Ay, benden daha mı kötü olabilir misin?
Ben okeyledim. Olabilirim.
Şimdi hazır ol, ben makyaj yapacağım sana.
Maalesef olabilirim.
İzle beni.
Kayınvalide hazır. <laughs> Gelin e, ablası hazırlanıyor.
Şey, ablası. Gelinin kız kardeşi.
Gelinin kız kardeşi hazır efendim. İyice zayıfladınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kızınızı vereceğiz bugün.
Evet.
Duygusalız.
Yo değil. Yorgun.
<laughs>
Yorgunuz. Yorgunuz desek daha doğru.
Ejderha bizi yordu. Artık bu...
O kadar yorgunuz ki duygusallaşamıyorum. <laughs> Aynen öyle.
Kendine o kadar güzel bir makyaj yaptı ki. Benim makyajım nasıl oldu? <laughs> Yaptım ya. O kadar da değil.
Başarılı.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim.
Kapalı otoparkı da çözüm olmadı. Hırsızlar Antalya'da kapalı garajda bulunan üç yüz bin lira değerindeki motoru kaşla göz arasında çalıp kaçtı.
Hazırız. Dün bunları hazırladık. Çok iyi görünüyor. Biz hala hazırlık yapıyoruz. Su böreği kesiyoruz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Şu anda Hangisi?
Hepimiz kahve yapıyoruz ama daha tuzlu kahve yapmadık.
Buna koyuyorum o zaman. Birine Fatih'e yapın, ona bir tuz koyarız. <clears throat> Burada bir kişi kahve attı arkadaşlar. Şu mu? Bak o onun kabı. Yani altı kabı. Merve. Çaldı mı eksik?
Gel kahve işi.
Ziyaretimize gelelim. Ne gidiyorlar inşallah. Aşkları, sevgileri daim olur. Bizler de artık bize düşen de onlar adına sözcülük, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Buse kızımızı Fatih oğlumuza istiyoruz.
Hadi gidelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yeni bir günden daha herkese merhaba. Buse'nin söz olayını atlatmış bulunuyoruz ve ben araya aslında bir gün verdim. Çünkü Buse'nin sözünden sonra biz gece yazlığa gittik ve böyle ertesi gün aslında bir önceki vlogda da yaptığımız her şeyin aynısını yaptık. Aynı kahvaltıcı, aynı deniz yolu, aynı deniz. O yüzden hiç çekmek istemedim. O yüzden size hemen bir sonraki güne dahil ettim. Çok güzeldi. Doğal olarak yorulduk. Artık ne çektim bilmiyorum size. Çünkü bir yandan yardım, bir yandan hani evin her şeyini ben biliyorum diğer kızlara göre. O yüzden her şeye yetişmeye çalıştım. Umarım e, bir şekilde çekebilmişimdir. Gerçekten o gün vlog çekmek benim için çok zordu. Kamerayı bir yere koydum, birine verdim falan. Maksimum olduysa bu kadar oldu. Olamadıysa da gerçekten kusuruma bakmayın. Diğer artık nişanında daha detaylı, uzun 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 vloglar çekerim. Şimdi nereye gidiyorum? Bu arada bu hafta biz bir e, Tolga'yla Alanya'ya gideceğiz. O yüzden tırnaklarımı bir tık erken yaptıracağım. E, yine uzadılar. Çok hızlı uzuyorlar. Hemen bir el, ayak, pedikür, manikür, kalıcı ojeleri değiştireceğiz. Düz bir renk düşünüyorum. Asla vaktim yok. Eve geldiğimizde de hemen bir akşam temizliğine girişmem gerekiyor sizinle. Çünkü bugün uyumuşum arkadaşlar. Yani saat uyandığım saat söylüyorum size üç. Sabah bir spora gittim ve hemen geldim. Hemen böyle hızlı bir şekilde de hazırlandım. Neyse hemen biz geçiyoruz. Yine her zamanki yere gideceğiz. İrem'in yanına geçeceğiz. Düz bir tırnak yaptıracağım. Tolga bugün akşam evde olmadığı için yemek vesaire yapmayacağım. Ve direkt biz sizinle akşam temizliği yapmamız gerekiyor. Akşam temizliğine sizi dahil edeceğim. İlk defa böyle akşam temizlik yaparken vlog çekeceğim. Bakalım bu da nasıl olacak onu da bilmiyorum. Hemen tırnaklarımı yaptırmaya geçiyorum.
Osman geldi.
I'm coming girl.
Bu senin nişan organizasyonunu konuşuyoruz.
Make-up'tan.
Pazarlık yapıyorum burada. <laughs>
Paralar konuşuluyor.
Makyaj bende arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Organizasyon.
Organizasyon.
Hes tabii.
Düğün sahibi, nişan sahibi.
Ben ya şöyle bayağı bir sohbet falan ettik. Dışarıda bir kahve içtik. Bu arada tırnaklarım bittiler.
Gel abla.
Pedikür de bitti benim. Pedikür yani ayağıma da beyaz süreceğiz.
Eylül.
Ondan sonra çıkacağım. Saat şu anda altı buçuk oldu.
Evet.
Ondan sonra eve geçeceğiz ve sizinle beraber temizlik yapacağız.
Abla benim durma.
Akşam temizliği yapacağım. Yes. Şimdi renge geçiyoruz. İlk defa bu renk sürdürüyorum değil mi?
Güzel bir renk bu.
Ama parlak istiyorum. Sonra parlaklaştır.
Tabii ikinci katında bu şey olacak.
Aa evet, tam istediğim bir renk. Çok böyle kireç gibi değil.
Evet, kırık biraz.
Hı hı.
Aslında Ivory var Luxio'da. O da çok güzel.
Hı hı.
Onu sipariş ettik, gelecek.
Böyle çok şey bir beyaz değil, tam sana gösterdiğim rengi bulmuşsun.
İkinci katında görsem bunu.
Çok iyi. Ayakta da çok iyi durur.
Şimdi ilk katı astar geçiyoruz.
Saat yedi buçuk oldu ama size gösteriyorum. Şöyle bir renk. O kadar güzel oldu ki. Aslında kireç beyazı gibi ama o kireç beyazının rahatsızlığı yok. Tam istediğim gibi oldu, mis gibi. Teşekkür ediyorum. Bu saate kadar, yani saate bir bakın Allah için. Hemen resim falan çekiyoruz ve ödememizi yapıp çıkıyoruz. Çok sevdim. Özellikle ayak o kadar güzel duruyor ki tertemiz duruyor. Ay ben şimdi eve geldim. Mars nasıl mırıl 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 diyor var ya, bir bilseniz. Kuzenlerimle buluştuk. Onlar da yurt dışındaydı. Bayağı böyle bir özlem giderdik. Ondan sonra da eve geldim. Saat bu arada on oldu. O yüzden bugün temizlik maalesef kaldı. Bu saatte elektrik süpürgesi falan çalıştıramam. O yüzden büyük ihtimalle temizliği de yarın yaparız. Bu videoda ne kadar oldu inanın bilmiyorum. Ama bu videoyu sonlandırmam gerekiyor. Çünkü yeni bir videoyu daha böyle rahat bir şekilde başlatabilmem için. Umarım keyif aldığınız ve beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.